Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bu yılın ilk çıkımını aldık hayırlısıyla. Ee, soğuk havalara denk geldi. Salı çıktı, çarşamba, salı öğleden sonra çıktı. Çarşamba öğle, öğlen gibi kümese koyduk. Aşağıda kapalı yerde. Ama yine e, iki tane civciv, civcivi kaybettik. Soğuktan oldu diye düşünüyorum. Dört gibi geldim ben. E, dün hemen ısıtıcı taktım. Birazdan bakarız. Ondan sonra bir sıkıntı yok. dokuz tane civcivimiz var ilk gruptan. on iki yumurta vardı dolu. Ee, biri çıkamamış. Ben yoktum. Belki çıkarsak yardım etsek çıkardı ama. Ee, on bir kaldı. iki tane gitti. dokuz kaldı. Hayırlı olsun diyelim. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, nasipleri o kadarmış. Önlem aldım. Isıtıcı taktım arkadaşlar. Ee, bu salı da, önümüzdeki salı da ikinci grup çıkacak. Ee, onlar için de erkenden yerini hazırladım. Isıtıcıyı ayarladım. Bakalım elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle bugün bayağı bir güneş var. Günler sonra ilk kez güneş gördük. Ee, ısıta, ısıtacak bir güneş. Şöyle birkaç horozu dışarı çıkardım arkadaşlar. Şu ağır kilomuz maşallah var. Güzel fizikli. Şurada <laughs> kardeşi vardı. O geç gelişen Mart. Ben aşağıda çalışırken hemen buradan zıplamış. Teli kaldırmış. Baktım tutmuş bir tanesiyle. Hemen erken fark ettim. Sık sık kontrol ediyorum zaten. Hiçbir sıkıntı olmadan hemen aldım onu. Kümese koydum. Bu da yine Martlardan bir tanesi. Cana yakın yavrumuz. Maşallah. Ballımız burada arkadaşlar. Haziran. Güzel güzel gelişiyor. Onu. Maşallah sana. Maşallah oğlum. Şurada Şubatlardan bir tanesi Bolu grubundan. iki beş yüz. En son iki beş yüzdü. Yakında tartmadım. Belki elli gram almıştır. Şu da Nisanlardan, beyazın yavrularından benim beğendiğim yavru. Beğendim derken fizik olarak, duruş olarak. Maşallah. Daha bunları görmedik. Yani şunu bir beş dakika gördüm. Ee, diğerlerini hiç görmedim. Yakında. Acele etmiyorum, bakarız. Şimdi bir gürkümüz çıktı. Allah. Bir tanesi e, salı çıkacak. Az önce de bir tane getirdim. Bakalım yatıyor mu? Şuraya koydum. İnşallah yatıyordur. Hadi bismillah.
Evet, bir tanesi de burada yatıyor. on üç yumurta da buna koydum arkadaşlar. Bu sezon kapanışı olacak. Ee, Erkan abi sağ olsun. Gürk var dedi. Gittim getirdim perşembeden. Çok iyi oldu. Yani böyle çok fazla e, yavru almak istemiyorum ve boy boy olmalarını da istemiyorum. Tek tip tek elden çıksın istiyorum. Babam köydeydi. İki gündür köyde. Ee, ben inmek zorundaydım. Bugün de açmış tavukları. Tavuklar da böyle yayılıyor. Şurada hemen hızlıca gidelim. En son civcivlere bakarız. Şu e, ürkek Şubat iki üç yüz. Şu arkadaşlar uzun Mart. Bakar mısın boya ya? Leylek gibi hayvan. Enerji... Dur oğlum dur. Enerji patlaması yaşıyorlar. Şurada beyaz var. Önce bir ben bakayım. Beyaz da yani ne iyileşti ne öldü. Elimden geleni yaptım. Evet, yatmış duruyor. Daha yapacağım bir şey yok. Düzelirse düzelir ama ben e, gider diyordum. Gitmedi. Hatta bugün biraz yumurta yemiş. Civciv yemi koydum hayvan rahatsız diye. Ondan biraz tırtıklamış. Korkma oğlum, korkma. Yani olumlu yönde bir gelişme var gibi. Buradaki hayvan dışarıdaydı, ballı. Burada da horoz yok. Bollu horozumuz. Maşallah oğlum sana. Maşallah sana. Evet. Başka ne var? Şöyle bakalım. Yani dört dörtlük yapamıyoruz bazı şeyleri. Şurada bakın. Yukarıdan su damlıyor, görüyor musunuz? Leş gibi. Tavuklar su içinde. Şuradan damlıyor. Yani bunu yapmam lazım, düzeltmem lazım ama şu anda da bakamıyorum. Üstüne bakın. Şurada akan karlar. Yani saca belki bir şey yapıştırsak silikon falan tutar mı ama çok da tutacağını sanmıyorum. O üstünün sacının değişmesi lazım. Şurada Plymouth'umuz var. Horozları, bunları buradan almıştım. Tekrar buraya koydum. Maşallah sana. Evet arkadaşlar. Islanıyorum. Bir yandan su damlıyor. Bak, bak yine aynı şeyi yapmışsın ya. Ayıp ya, ayıp. Oğlum aç kalırsın. Sen niye döküyorsun bu maşrabadaki yemi? En sinir olduğum şey ya. Prova amaçlı aldığımız hayvan duruyor. Havalar çok soğuk. Ee, acele de etmiyorum. Çok da provayı yapmıyoruz yani. Henüz. Biraz havalar ısınsın. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Yukarıda onlar.
Vallahi kar eriyor, bir yollar açıldı. Sevindim yani. Rahat rahat gidip gelebiliyorum. Yolda hiç kar yok. Şunun da yüzü yavaş yavaş kızarıyor. Haziranlardan beyazla bollu tavuktan. Güzelleşiyor. Yavaş yavaş yüzü kızarıyor. Burada başka ne var? Allah! Düşecektim. Çamur. Her taraf çamur. Bunu buraya aldım. Nisanlardan bir tanesi küllü. Aslında burası da güzel ha. En güzel yer burası aslında. Maşallah. Bunda keyfi yerinde. Bir sıkıntı görünmüyor. İçeri geçelim arkadaşlar. Evet. Şimdi ısıtıcı. Isıtıcıyı taktım dedim. Işığı yakayım. Şöyle şuradan kabloyu arkadan dolaştırdım. Ele takılmasın. O şekilde yaptım. Burada bir tane horozu sırayla bırakıyorum. Yani eşelensin. Salma, salma gibi güzel bir alan. Şimdi bir gürkümüz çıktı burada. İkincisi salı çıkacak burada. İnşallah. Üçüncüsünü de az önce gösterdim. Şöyle arkadaşlar bir bakalım. Maşallah eksik etmeyelim. Evet. Şimdi dün öğlen gibi buraya koyuldu. Ee, hemen iki tanesi ölmüş. Ee, geldim apar topar ısıtıcıyı taktım. Burası havasız olur diye düşünmeyin. Şu üstlerde bakın. Görüyor musunuz boşlukları? Boşluklar var. Zaten ısınan hava yukarı çıkıyor. O yüzden böyle aşırı sıcak, hayvanları boğacak bir sıcak olmuyor. Maşallah kızım, bir tane görelim seni. Hadi gel. Gel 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 gel. Yok, göstermiyor. Göstermiyor. Heh. Evet. Teyzelerimiz böyle. Hepsi tek tip arkadaşlar. Hepsi böyle. Maşallah. Maşallah eksik etmeyelim, sizlerden rica ediyorum. Özellikle civciv grubu narin oluyor. Şimdi şuradaki için buraya hazırladım. Yani şu anda yakmayacağım da video çekim için yaktım bu lambayı, ısıtıcı lambayı. Diğer tarafın aynısı. Yine üstlerdeki boşluklardan sıcak hava çıkıyor. İçeri giriyorum. Böyle aşırı bunaltıcı bir havada yok. Şuradan ısı kaybı oluyor ya, havalanıyor. Yemini koydum. Hazırlığımızı yaptık. Bu sefer kaybetmek istemiyorum. on beş tane yumurta var bunda. İnşallah güzel bir şeyler olur. Şu gürkümüze bakalım, yatıyor mu? Hadi bismillah. Maşallah kızım sana. Bunu da biraz çıkarıyorum arkadaşlar. Bir yedi sekiz dakika yayılıyor burada. Tekrar yerine koyuyorum.
Evet, şu az önce teli e, kaldırıp çıkan bu. Hafif ibinde bir kanama olmuş ama bir şey yok, sıkıntı yok. Erken fark ettik. Takip ediyorum. Bir yandan. Başka ne var burada? Burası boş. Dışarıda. Şu da Haziran. Oğlum. Maşallah sana. Bir fotoğraf alalım gel. Çok güzelsin ya. Çok yakışıklı hayvansın. Bunlardan beklentimiz büyük. İnşallah düşündüğümüz gibi çıkar. Bu da Nisanlardan bir tanesi, kanadı bozuk olan. Bu da böyle arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. Dört dörtlük yaptığım söylenemez ama yapabildiğim kadar. Babam da görüyor musun, suyu ağzına kadar doldurmuş. Çok doldurma dökülüyor diyorum ama yine dolduruyor. Şunu artık kapatalım. Videoyu çektik. Heh, beyaza. Şuna gerek yok. Boş kümes. Isıtıcının faydası var diye düşünüyorum. Ee, sonuçta civcivler ondan sonra ölmedi. İnşallah ölmez tabi, garantisi yok da. Yem stoğumuz da iyi. Bugün Perşembe'ye gidince yine e, Erkan abinin oradan yem aldım. Civciv yem aldım, yarım çuval. Buğdayımız dolu. Bir çuval da mısır aldım. Yem stoğumuz iyi. Şimdi ne kaldı geriye? Şu suyu değiştireceğim. Su var ama taze su olsun. Horozları da yerine koyarım arkadaşlar. Telefona su damladı. Böyle bitiririz. Yani güzel haberler geliyor. Şöyle güzel haberler. Benim yavrularım daha henüz sahaya inmedi de. İşte elimdeki hayvanların örneğin kardeşinin başarısı haberi geliyor. Ee, o şekilde güzel haberler geliyor. Bakalım inşallah bizdekiler de zamanı gelince güzel başarı gösterirler. Gönlümüzden geçen o. Tabii ki şimdiden <laughs> kesin bir şey söyleyemem ama bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Şu canımı sıktı şuranın suyu. Buna bir çözüm bulmaya çalışayım. Evet. on iki dakika olmuş arkadaşlar. Videomuz burada sona ersin. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.